Ramazan Bayramı geride kaldı, sırada Kurban Bayramı var. Erzurum'da hayvan pazarlarında bayram öncesi hareketlilik başladı. Boğalar, inekler, küçük başlar, hayvan pazarları hareketlendi. Vatandaşlar şimdiden sıkı pazarlık için kolları sıvadı. Bu yıl Kurban Bayramı 6 Haziran'da idrak edilecek. Bayrama az bir zaman kala hayvan pazarlarında da yavaş yavaş hareketlilik başladı. Küçükbaş hayvanlar 10.000 TL'den başlıyor. Büyükbaş kurbanlıklarsa 80.000 TL'ye kadar çıkabiliyor.
Ne beşine? Abi yok, ben bir hafta.